Bu videoya 10.000 like gelsin. Videomuza hoş geldiniz. Şimdi daha yeni başladım da. İnsin şuraya. Oğlum başka bir şey açsana. Bunu mu bekleyecek saat? 2 saat bunu mu bekleyeceğiz? Başka bir şey açsana. Hem de 8 kişilik bu. Tam boyur. Oha, bu daha çok. Oğlum düzgün bir saat ya. Kaç saat? 633 mü? Ben bunu bekleyemem. Pompayı ver sesi aç bir de. Pompayı kaç? Ha, 237. 200. Bu hızlı doyuyor. Pompayı aç. Pompayı daha iyi. Pompayı aç. Pompayı daha iyi. O hızlı doyur. Daha iyi mi? Ne? Bu ne ya? Ben bunları çok ayıp değil. Ama pompayı çok seviyorum ben. Oğlum bu çok. Pompayı aç. Pompayı daha iyi. Pompayı ver sesi. 2 vs 2 pompayı aç. 2 vs 2. Ha, bu daha iyi. Ne? 274 yeter bu. Bu kalsın bu. Bu. Ben bununla çok iyiyim. Biraz sonra başka videoya çekebiliriz de ama sadece PUBG'ye gireceğiz biz. Biz PUBG oynuyoruz sadece. Yok arkadaşlar. Fazla oldu da. Oğlum bunu değiştirme la. Artık. Bunu da ben anlamadım ki. M24 diyor küfesi. Ha, bekle. Hadi o yüzden ben oynayamam. Dolsun. Bekle. Ya ne oyun ya? Niye ateş oldu ya?
Arkadaşlar maç başlayınca görüntüyü açacağız direkt. Maç görüntüsünü göstereceğiz. Barcelona'da Arkadaşlar bu Semedo. Bilmiyorum, video tutar mı bilmiyorum. Bakacağız.
Lan ölüyorsun artık. Bir durdu ya. Ben niye dans ediyorum şimdi? Dur. Allah'ım. Bunu da şöyle yapacağım aslında. Aa, bu daha iyiymiş. Şaka yaptım.
Gerçek arkadaşlar.
Maç son maçı bu değil. Şaka yaptım, bu değil. Maç son değil bu. Say. Ben yok. Çok komik. Nasıl? Yani oyun bu daha çok da ama bunu ben bekliyorum.
Kusura bakmayın arkadaşlar. Anlık problem olabiliyor. Kapatıp açabiliyorum yani.
Oğlum isteğimi kabul et. Lan. Bu videoyu durduracağım arkadaşlar. Durdurmayacağım ya da. Dur, bu değil, başka bir şey açak. Pompayı açak, bekle de. Pompayı mısın? Pompayı verse açak. Ama pompayı çok. Bu sans bekle. Pompayı şey. Bekle neyse. Bunu beklesen kanka. Bu da inmez ki 2 saat. Ben bombayı indirmem lazım hızlıca. Ve canını sıkacağız bizim de. Dur şuradan yazayım. 8 2 Ne var 2 ve 8. Ya bana uygun değil ya bize. Dur dur, ben buldum. Bekle, başlıyor benim. Allah'ım. Videoyu da